İbadete açılmasına ilişkin Ayasofya'nın ibadete açılması tüm Müslümanların gurur duyacağı bir adımdır sözlerini kullandı.
Fatih Sultan Mehmet'in mirası olan Ayasofya Camii'ni
Batı Afrika ülkesi Togo'da Ayasofya'nın ibadete açılması kararı sevinç ve memnuniyetle karşılandı. Sokoda kentinde dualar edildi, kurban kesildi.
Afrika'nın ve tüm İslam aleminin lideri olan Recep Tayyip Erdoğan'dan Allah razı olsun.
Müslüman Kardeşler Teşkilatı Ayasofya'nın cami olarak ibadete açılması kararını tarihi bir adım olarak niteledi. Yurt dışındaki Filistinli Alimler Heyeti Ayasofya'nın cami olarak ibadete açılması kararı münasebetiyle tebrik mesajı yayımladı. Mesajda İslam ümmetinin bu tarihi karardan duyduğu mutluluğa ortak oluyoruz denildi. Umman Müftüsü Ahmet bin Hamed El Halili karardan ötürü Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Türk halkını tebrik etti.